Arkadaşlar, bugün gene sizlerle Seven Days To Die oyunuyla karşınızdayım. Satkox Undead Legacy moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama vallahi en son buraları lootladık ama buralarda da bir halt yok. Bir tek şurada şey var. Junkyard var. Ee, orayı lootlasak mı yoksa başka yere mi gitsek? Bilemedim açıkçası. Yani buradaki binaların hepsi aynı aşağı yukarı. Şuraya da tünelden geliniyor. Yani şu junkyard'ı lootlayabiliriz. Sen nereden geldin lan? Tamir edilebilir ha. Çok taramalı sıkmayacağım. Şu yakınlarda da yatan bir tane var diye hatırlıyorum.
Şu bahçeyi bir temizleyeyim. Seni kaldırmak hiç istememiştim ama. Ups. Sen orayı aça dur. Ha, başka biri daha var, o da kırıyor. Neyse. Kır sen orayı.
Kırdı. Gel. Çok benzin çıktı oradan. Ben de diyorum hava niye karardı? Akşam mı oluyor nedir falan. Yok, yağmur yağacakmış. Yani burası looting skill'inin artması için, şunun artması için e, cennet. Şunun artması için bir cennet. Artmak üzere zaten. Ne lootladığımızın önemi yok. Sadece hani lootlanıp skill'i arttırmak amaç. İşte. Feral. Bu da feral. O gitti. O da gitti. Başka yok. Üç tane olması lazım içeride.
Şunlardan da çelik veriyor. Şu şeyi alsa mıydık acaba? Alabiliyormuşuz buradan. Tamam. Ha bak, looting arttı. Şunları alıverelim şuradan. Oo, fırtına çıkmak üzere. Üşüdü karakter baya. Yani ve aslında şu an e, üstümüzdeki ceketi e, soğuğa karşı etkili olan bir şey. Şu e, bunun aslında soğuğa karşı direnci daha fazla. Isıya karşı yok ama ona rağmen üşüyoruz çünkü. Soğuk direnci hiç yok. Çok önemli mi? Değil. Sadece acıktıracak bizi. Ee, o olmalı işte. Çünkü içinde kaldı.
Abi hatta bun, ha bunda yokmuş. Şurada da var bir benzin bidonu. Ha o da boş. Çer çöp, başka bir şey yok. Çer çöp lazımsa cennet. Adı üstünde hurdalık. Hey, hiçbir şey yok. Göz gözü görmüyor. Şuraya bak, fırtınaya bak. İyi ki uçmamışız. O titanyum var. <clears throat> Şimdi şöyle bir üst baş temizliği yapalım. At. Ee, at. Ondan sonra cımına ee, şişeleri at abi. Ee, scrap'le. Kağıtları at. Camları at. Boyalara da atabiliriz. Ahşapları at. Videoyu top. At. Kolej ceket. Yani işte şundan giyiyoruz. Bu e, bunun e, şeysi daha kötü. Cold resistance'ı daha kötü. on iki. Bizim üstümüzdeki on dört şu an. At, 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 at. Şunu ye. E, Pierce bunu da yiyebiliriz. Ye. E, ha. At, at. E, at, at. Hayır, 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 hayır.
Onu öğren abicim. Ondan bir tane yapacağım. <laughs> Çünkü hiç yok ondan. <laughs> Geçen gün lazım oldu, bulamadık. Scrap'le, scrap'le, scrap'le. At, at. Ee, kullan. At. Ee, at. Bunu da at. Bunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu scrap'le. Ee, okey. Herhalde. Peki. Onlar dursun. Bu ne abi? Bunu scrap'le abi. Okey. Burayı zaten temizlemiştik. Ya bunda da mı abi çok benzin var ya. Helikoptere mi gideceğiz? Olmazsa yarın ertesi gün. Yani bir sonraki bölümde e, helikoptere gider. Bir şey ettiririz. Benzinleri alırız. Benzin önemli. Abi Soul Flash falan mı diyordu? Ne diyordu o bir saniye? Fall Trash ha. Ha orada da bir şey. Oo, dört tane de bunda. Süper. Allah Allah, enteresan. Dört tane klima yan yana.
Aynen burasını açtığımız yer zaten. Bir ihtimal şurada olabilir. Yok herhalde orada da. Fırtına dindi. <laughs> Çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Sağ ol ya. Ha, ver. Buranın da tek düzgün lootu o kasa ya. Başka da bir şeysi yok. Şurada bir kimya masası var. Aynen. Ee, bozulmuş tabii ki. Doğal olarak. Ve burası da finito. Ha, dolap var. Saklanmış buraya. Chicken ration falan fişmekan. Tere böyle. Okey. Pardon. <laughs> Excuse me. <laughs> Allah Allah. O efektler geleceği zaman diğer sesler susuyor. <coughs> Ha, şu şeyleri almadık. Yani şunu lootlayabiliriz diyeceğim ama fırtına başladı. Kaç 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 kaç, içeri kaç. Kaç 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 kaç. Kapıyı kapa kapıyı. Camlar kırık. İçeri kar yağıyor. Neyse, en azından sıcaktayız. Soğukta değiliz. Şunları scrapleyebiliriz. Yani ne diyeyim bilemiyorum ya. Yani şu loot şansı çok kötü yani. Vallahi çok kötü. Yani, yani normal kasalardan da açtık yani bayağı bir. Demek ki bundan sonra bizi sadece şeyler paklayacak. Yani büyük yeşil kasalar paklayacak.
Horde Night'ta da bir cacık gelmedi. O kadar lootladık yani. Ee, kaç oldu bizim lootumuz abi? Şunu da bir yüzlesek de vallahi bir rahatlasak ya. seksen dört. Ha bu arada şu perkleri verelim. Şimdi unutmadan hemen şuna bir tane vereceğim abi. Tamam, bunu bir onlayacağız. Bu çünkü gözlük çıkardığında taktığında falan da pişmantı da e, pek hoşlaşmadığım işler. Şunu barter beşi yapacağız abi. Vereceğiz. Barter beş olacak. Ondan sonra şuna bir tane vereceğim kesin. Ee, neye vereceğim demiştim ben. Hmm, şunu. Ya bunun çok acelesi yok aslında. Ondan önce mesela şu Flurry of Blows'u bir fullesek. Ondan sonra. Yani çünkü bu bıçaklara falan, maşetelere falan da e, yarıyor. Muhtemelen kılıca da yarayacak. <clears throat> Yani yarayacak mı bilemiyorum tabii. Oo, bayağı serileşti. Aynen, güzel oldu. Bayağı serileşti. Ondan sonra e, şunlara biraz versek aslında. Şu keskin nişancıyı, ha, bunu onlamak lazım. Çok önemli değil. Çok önemli değil. E, şunu açıp en azından, ya şunu açmamız lazım aslında işte. De bu da Perception level yedi. üç, üç taneyi de bunu açabiliyorum. Şunu açalım bakalım ya. Verelim. Ee, kaç level'ım ben? yüz seksen bir. Yani muhtemelen iki yüze kadar verecek. on dokuz puan daha kalıyor. on dokuz puana da e, şunu ve şunu rahat alırız. Hatta şunu da rahat alırız. dört puan kalır geriye. O dört puanı da e, dağıtırız yani. Daha. Yani beşlemesek bile en azından dörtlemiş oluruz. üç dörtlemiş oluruz. Şimdi şöyle şey yapınca mı kumpasta gösteriyordu o? Alçalınca mı kumpasta gösteriyordu? You don't see any tracks around here. Buralarda diyor hayvan görmüyorsun diyor. Bak. Kımıldamadan durman lazım. You do not see any tracks around here.
Aynen. Etrafımızda yani demek ki bir ayı veya aslan yok. Güzel. İyi, onu da açmış olduk. O da işimize yarar buralarda. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna gelelim. E, şimdi önümüzdeki videoda e, diğer kasabaya geçeceğim. E, diğer kasabada lootlanacağım. Ondan sonra e, üçüncü günde bir kiliseye gideriz. Bir kilisenin oradaki kasabaya gideriz. Ya da bir aslında belki direkt o tarafa gidip e, kiliseyi lootlarız. Orada birkaç tane bina falan lootlarız. Oradaki kasaba biraz daha büyük çünkü. E, oralarda biraz lootlanırız. Biraz macera olur. Biraz heyecan olur. E, ondan sonra da gene Horde Night yaparız. Horde Night'ta da Horde Base'i mahvettiler. Bakalım nasıl olacak. Ama oraya da bir fikrim var, bir düşüncem var. Nasıl yapacağım konusunda bir düşüncem var. Onu da bir dahaki Horde Night'ta göstereceğim. Yani malzeme toplayabilirsem demir falan. Ee, demir de kazmam gerekiyor. Muhtemelen Horde Night'tan önce e, demir kazacağım. İlk önce bir yerde. Ama o zaman çelikler yetişmez. Yani gerçi gene kasada bir üç yüz dört yüz tane var. Ama hani e, yeter mi yetmez mi emin değilim. O işe de bir bakacağım. Olmazsa belki bir gün önce dönerim. E, demir kazarım. Ondan sonra e, şey yaparız. O yüzden e, bir sonraki videoda direkt biz kilise tarafına gideriz. En iyisi öyle olur. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğendiğimi tıklamayı unutmayınız. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.